Evet arkadaşlar, Game World'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren.
Ben evet.
Arkadaşlar, Hunger Games'e devam ediyoruz. Okullar açıldı. Fazla oynayamıyoruz.
Yani
Yine son oyuncudayız.
normalde MCSG'de olacağız da bayağı hack var. Şimdi diyeceksiniz ki son oyuncuda da hack var. Ama biz burada video... Aha, kılıç buldum.
Ben de kılıç buldum.
Adam kesiyorum şu an.
Aa,
Oha! Adam hack çık.
ben...
Adam hack çık.
Hayır, çıkmam oğlum. <laughs>
Gel kanka.
Gel şu adamı keselim.
Diye kaptım lan. Oğlum sen bot attın bot.
Oha ya.
Gel.
Doktor Messi'yi keseceğim oğlum, dur. Bari puan gelsin.
Al.
Abi. Hadi adam adam adam. Arkadaşlar, Mehmet'in hilesi ne biliyor musunuz? Öküz gibi mouse'u kırıyor. Abi öldü sandım. Chestplate istiyor mu? Ha, var mı sende? Abi şey versene. Zırh mır.
Attım, bir tek o var.
Pantol yok mu pantol?
Yok. Az az varmış.
Abi kendininkini attın.
Biliyorum.
Niga alacağım oğlum ben. Bana ölme. Kaç.
Oh yeah. Bir kalbim var.
Aa, 5 kalbim ne var? Abi Golden Apple var.
Geri kaç o zaman. Geri kaç.
Elimde Golden Apple var ve 4,5 kalbim var.
Kaç kaç kaç. Koş.
Ne? 3,5, 2,5, 2,5.
Adam bana bir tane vursa öleceğim ben. Kaçmaya devam et ne olur.
Golden Apple mı yedin?
Hayır diyemedim. Şu an canım doluyor yavaş yavaş.
Benim de doğru.
Kaç kaç hayır. Kaç.
2,5, 2,5, 2,5, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Arabana dolan, arabaya dolan gel. Kaç kaç. Sen kimin kardeşine bulaşıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum? Gel. O gold pantolon atayım.
Stick var mı stick?
Var. Abi ya.
At diye kılıç yapacağım.
Oha!
At stick'i.
Bir alma şunları. Harbi mi diye yapacaksın?
Abi üstüme atıyorsun.
Harbi mi diye yapacaksın?
Görürsün şimdi.
Abi taş kılıç mı attın sen?
Al şunu, al şunu.
Abi oraya niye atıyorsun? Al. Al.
Stick'i at.
Attım.
Gelmedi ha.
O beyler proyuz yani. Arkadaşlar 300 puan oldum ben. Mehmet 1000'lere yükseldi.
O kes. Oha, kim vuruyor? Vallahi canım az, vurma vallahi bak.
Gel bal kabağı verim.
Kaç tane adam kestim oğlum, canı çok az.
Ben kaç kişi kesmişim? Bir tane.
Mehmet saydırmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.
Oha.
5 kişi almış oğlum oyun başlayalı.
Birisi bana hack demişti. Bunu şimdi de kanıtlayayım. Nokta 1 2 3.
Nokta 1, 2, 3. Dur, T'ye basmamışım. Bakın ben de yazabiliyorum. Oo, ben de yazıyorum.
Al al şunu al.
Abi beni herkes arıyor. Ne yapayım oğlum ben bu kömürü?
Ender Pearl'ü aldım.
Abi dur. Iron var mı la?
Var.
Ver. Çubuk var mı?
Yok gel bırak.
Da cezanı. <laughs> Abi dur ya, şu rahatsız etmeyin, ayarlayayım şunu. La koru beni.
Koruyorum koruyorum. Golden Apple mı yedin?
İki tane oğlum. İki tane demiyor, söylüyordum.
Oha hayvan. Nereden buldun o kadar <laughs> Golden Apple'ı?
Adam kestim oğlum.
Ormana dal.
Ha, chest buldum dur. Hoppala, iron pantolon. Dur sana zincir pantolon.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Bekle ben onu kesip geleyim. Hiç gelmeye gerek yok. Oha, oha bir kalp. Oha, oha.
Bak ölürsen bak seni döverim.
Ölür müyüm lan ben hiç?
Ölürsün.
O adam hack, yemin ediyorum hack.
Kaç o zaman oğlum.
Öleceğim lan.
Neredesin oğlum? Kaç dedim sana.
Ormana daldık.
Ben de o zaman ormana geliyorum.
Kestim. Kestim bir kalp. Kestim bir kalp. Kestim bir kalp. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ortaya ortaya ortaya.
Çok uzağım ortaya.
O zaman hemen ortaya gel.
Tam koşuyorum. Adamı var ya son anda yakarak.
Gel sana zincir pantolon vereceğim.
Ben sana iron pantolon.
Ben de iron pantolon var zaten.
Geliyorum ortaya.
Ben ortadayım, takılıyorum.
3 tane iron var. Ama
Bir ortaya gelen yaşadı.
niye?
Abi itemleri görmüyor musun? Oyundan mı çıktı yoksa yere mi çakıldı?
Geliyorum bak. Vurma.
Gel oğlum. Gelme diyen yok ki. Gel grup pasta yapalım. Gel grup pasta. Uuu, no, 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 no. Çabuk.
Al lazım olanları alırsın.
Hiçbiri.
3 tane iron attım lan.
Ama alırım.
Olta.
Boost mu var? Boost yokmuş.
Attım. Aa, stick varmış gel.
Aa, boost var.
Beyler hemen ortaya. Taş kılıcı at gitsin.
Zaten ortadayız. Şey flint var mı?
Ha, yok. Ne yapacağım?
Emin misin olmadığını?
Evet.
Atmasın çöpleri. Bir tane ayrım var.
Chest'e baktım. Al iron.
Biri mesaj atıyor ya.
3 tane iron attım.
Bekle, birisi mesaj atıyor. Hah. Ver ver. Ah, nereye attın?
Attım oğlum.
Nereye attın? Ha.
Oğlum sen de ya. Oğlum çok hastayım ya.
Gel.
Üşüyorum.
Bütün itemleri topla.
Chest'te mi?
Hayır.
Ben yaktım. Yanıyordum lan az kalsın. İnsanlar gördü insanlar. La videoda mıyız la biz? Aynen. 7 dakika olmuş. Söndürme. Bak döverim bak seni. Bak seni buslarım. Abi gel adam arayak.
Adam geldi.
Hani.
İfşa yapıyorum, gel.
Ben seni takip ediyorum. Boost.
Adam shift'e basıyor.
Gördüm ben de. Oğlum chestplate'i benim ha.
Arkada dur.
Ne arkada dur ya.
Okey.
Bak dur bak ben o adama maymunluk yaparım şimdi. <laughs> Maymunluk sağ olsun oğlum.
Of, boost attım kanka.
Abi adam öldü. Adam uçtu.
Ama ölmedi, Ender Pearl attı. Abi arkada dur bak. Ben öleyim, sen ölme. Sonra diyorum ben ölüyorum. Neden hep ben ölüyorum?
Arkadaşlar biz video çekmiştik ama sildim yanlışlıkla. Ne oldu biliyor musunuz? Ben 3 el kazandım. Hı hı. Siz kazandınız mı sana oğlum sonuncuda? Var ya ben sen yokken var ya kazanabiliyorum artık. Artık ben büyüdüm abi. Açım la ben. Aç köpeğim ben. Öl. Hoppa aldı.
Golden Apple. Al kanka al.
Oo chestplate.
Al o chestplate'i, çakmağı da al, yak bir yere. Yak bir yere. Yak bir yere.
Daha bir dur la. Bir orman yangını çıkacak oğlum bizim yüzünden. Bizi polisler yakalayacak abi. Oğlum yanıyor lan. <laughs>
Yo. Abi ya.
Iron var mı?
Abi hepsini attım. 3 taneydi.
8 tane iron var.
Abi git kendine chestplate yaparsın.
İşte o yüzden biriktiriyordum. Bak bak beni izlesene. Ben bunu çok seviyorum sonuncuda.
Vay oğlum adam taktik yapıyor.
Çekil bakayım patlayacak mı?
Ha, patlamaz oğlum.
Ananı!
Abi videoda
Videoyu durdur.
arkadaşlar adam arayıp geliyorum. Devam ettik ve deathmatch başladı.
Adamı.
Yani ben sen dal adamı hallet. Ben de yayarayım. Bak oğlum. Bak hemen dalma bak.
Yo.
Tamam mı? Arkadaşlar bu arada diamond kılıcı bende.
Ben attım onu.
Evet.
3 tane golden apple'ım var.
4.
Atlıyorum, vurma bak. Gel paylaşalım. Kaç tane golden apple'ım var?
4.
O zaman paylaşmayalım.
Hadi bak başlayalım mı?
Yay var mı? Yalancı.
Vallahi yok.
Bekle. Canım az oğlum.
Tamam dur ben de şuradan yemeğimi yiyeyim. Bak 3 deyince başlayacağım bak.
Niye? Başlamam. Ya mal mısın ya?
Abi önüme geldin ne yapıyorsun? Abi hadi başlayacağım.
Başla lan.
Oha ya hackçi ya hackçi ya. Hackçinin önünde giden ya.
<laughs> Ama <laughs> ya Allah Allah.
Ya hackçi ya bana ne? <laughs>
Ne oğlum ya?
Hackçi. Bunda özeli var arkadaşlar.
Ya yürü git.
Notus notus. <laughs> Oğlum adamın kendisi hacksa. Abi iron falan varmış da burada.
İtemlere bak.
İtemleri de gösterelim, videoyu bitireyim. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.